Selamun aleyküm.
Merhabalar.
Bir uzun bir ara verdik. Malum ülkemizde yaşananlardan dolayı. O yüzden bir ara vermek zorunda kaldık.
Evet, iyi misiniz diyeceğiz ama adetten olmuş genelde. Yani ölenlerimiz oldu.
Allah rahmet eylesin hepsine.
Aynen. Hasta olan yaralılar var. Onlara da acil şifalar versin. Umarım daha iyiye gitmiştir sağlık durumları. Artçılar devam etmekte. Yani o yönden hala bir üzgünlüğümüz illaki yaşıyoruz, yaşamıyor değiliz.
Ya tabii ki
Dediğimiz gibi hayat devam ediyor. Çalışmaya çalışıyoruz, alışmaya çalışıyoruz.
Rabbim yaralarımızı tez zamanda sarmayı nasip etsin herkese. Zor bir süreç. İnşallah bu süreci de bu sınavı da hani ülke olarak en iyi şekilde atlatacağız hep beraber. İşte birbirimizin yaralarını saracağız.
İlçelere, illere yerleştirilenler var. Orada kalanlar da var. Doğru değil mi bildiğim kadarıyla?
Evet.
Allah gerçekten yardımcıları olsun. Tabii çok destek olanlar oldu, yardım edilenler oldu. Umarım evlerine de bir an evvel ulaşırlar.
En yakın zamanda kendi yeni evlerinde Allah'ım oturmayı nasip etsin.
Amin inşallah.
Ve şimdi işte zor bir süreç. Bu süreci ülke olarak hep beraber en iyi şekilde atlatırız inşallah.
Yani az bir ne derler ona?
Az bir şey yani 11 ilimizde
Hayır, hayır o şeyle değil hani yani ne diyeyim az bir zorlukla diyeyim yani. Tam cümlede kuramadım ama yani zor, kolay değil.
az bir zorlukla Rab
Hani söylüyoruz böyle şu anda konuşmamız kolaymış gibi geliyor bize ama yaşananlar, yaşayanlar bunu daha çok hissediyorlar. Gerçekten zor. Allah gerçekten yardımcıları olsun. Dediğimiz gibi uzun bir ara verdik diyelim. Tekrardan döneceğiz ama hani bu yaşanılanlar unutulmayacak. Hani unutuluyormuş gibi gelecek ama unutulmayacak. İlla ki yaşanacak. 99 depremi hala konuşuluyor. Yaşayanlar hala dile getiriyor. Bu 2012'de de doğru değil mi?
Van
Hani bu kadar aşırı bir
deprem oldu, Elazığ depremi oldu.
yani belki hani bu kadar şey olmadı mı ne kadar tam şimdi hatırlamıyorum ama şu anki acı taze olduğu için ister istemez hani ben dediğim gibi deprem yani alçıl depremler böyle çok ufak yani çok hissedilip hissedilmeyen depremler hissettim yani yaşadık ama ben çok büyük bir deprem yaşamadım.
Yani aynen.
Hani yaşayanlar gerçekten söylüyor, dile getiriyorlar.
Yani biz 99'u yaşadık ben yani. Ben Gölcük depremini yaşadım.
Askerlik dönemindeyken yaşamış eşim.
Evet, görevdeydik, hani askerdik, biz İstanbul'daydık ama yani İstanbul bile o kadar hiç sallandı ki o dönem. Yani nasıl bir şey olduğunu, oradaki vatandaşlarımızın nasıl bir ruh halinde olduğunu çok iyi anlıyorum. Hani hep beraber anlıyoruz. Yani onların kaybı bizim de kaybımız yani. Orada biz bir kardeşimiz vefat etmiş, bir kardeşimiz yaralanmış hastanede.
Hepimiz kardeşiz, hepimiz kardeşiz. Hani böyle kan bağı olmamış olabilir ama devletçek, yani milletçek biz hepimiz kardeşiz. Hepimizin yürekleri dağlandı. Açıkçası ben söylemek gerekirse ben çok etkilendim. Atlattım mı? Atlattım diyeyim yani. Atlatmadım aslında da gerçekten
Ya psikolojik ben çok hani
bayağı bir, evet, çok etkilendim.
ha işte yavaş yavaş herkes yani zamanla bu yaralar sarıldıkça hayat normale dönecek. Hani sonuçta
Devam ediyor da zaten herkes yani işinde gücünde, her şey devam ediyor kaldığı yerden.
edecek de yani sonuçta bir
Ya illaki edecek, illaki edecek. Hani şöyle söyleyeyim, acının en büyük kaybı hani mal, mülk, hani paraymış, eşyaymış, bilmem neymiş, hani evmiş, arabaymış, bunlar gelici geçici üzüntüler, kazanılabilecek şeyler. En önemli darbe sevdiklerimizi kaybetmek oluyor. Allah gerçekten sabır versin. Çok zor. En kısa zamanda inşallah bu hani ev konusunda da yaralar sarılır. Sarılmaz değil, illaki sarılır.
baştan bile yani başlandı yani.
Zaman geçer. Aynen başlandı. Hani biz duyduğumuz kadarıylayız. Hani orada yaşayanlar daha çok iyi bilirler. Ne diyelim, Allah yardımcılar olsun. Allah beterinden korusun. Bir daha yaşatmasın diyelim. Ama bizim başımıza da gelmeyecek, yaşamayacağız diye de bir şey yok. İlla ki gelebilir. Deprem bölgesi. Doğru mu?
Ya Türkiye evet öyle yani.
Türkiye. Fay hatları geçiyor.
Ya kimi ilimizi deprem vuruyor, kimi ilimizi sel vuruyor, kimi ilimizi heyelan vuruyor.
Geçmiyor değil. Sel, heyelan.
Yani
Yani doğal afetler olacak olmayacak değil yani bunlar.
sonuçta doğal afetler, biz de önlemimizi, tedbirimizi ona göre almak lazım. Ülkecek almamız lazım.
Evet. Hani bu hani müteahhitlerin, mühendislerin artık yaptıkları evleri gerçekten sağlam yapmaları gerekiyor. Hani bir evle iş bitmiyor ama ne derler? Eşeği sağlam kazığa bağla, değil mi?
Sonra Allah'a havale et.
Aynen. Hani her şeyimiz Allah'a emanet ama gene de bir kendimizi tedbir amaçlı olsa bir şeylerimizi sağlam yapmamız gerekiyor ki bir nebze de olsa hani kurtarılabiliyorsa
Ya, her şey Allah'tan.
Aynen. Ama dediğim gibi de hani sağlam yapılar yapmak şart yani. Önlemini almak şart. Yani bazı yerlerde hani destek amaçlı bu hani evleri ne onu kentsel dönüşüme döndürüyorlar. Hani hasarlı binaları hani onarmaya çalışıyorlar ama bunu başında yapmak gerekiyor.
Orasını artık biz şey değil de orasını artık o işte illerimizdeki yetkili makamların şeyleri verecek kararlar.
Aynen.
Biz yani gene böyle ara ara hani şey yapacağız, çekim yaparız. Hani pek içimizden de el vermiyor yani normalde şu an bile yani. Yani işte ara ara atarız, konuşuruz, muhabbet ederiz.
Aynen.
Sizin mesajlarınıza cevap vermeye çalışırız.
Hani biz bu arada video çekmedik açıkçası gerçekten. Yedek videomuz zaten yok bizim.
Ya yedek video falan şey değil de biz
Yani yok yani öyle bir hani yani o arada çektiğimiz videolarımız falan hiçbir şeyimiz olmadığı için gerçekten açıkçası çekmedik.
atmaya hani olsa bile atmayı düşünmüyoruz. Çünkü yani ülke bu durumdayken biz de yani böyle bir şey yapmak bize bana hani benim düşüncem bu, kendi şeyimize söylüyoruz biz kendi adımıza.
Hani ufak da olsa elimizden geldiği kadar karınca kararınca elimizden geldiği kadar destek olmaya çalıştık, yardımcı olmaya çalıştık.
Bir şeyler yaptık.
Ne diyelim? Allah bir daha yaşatmasın, gerçekten çok zor.
Bu şey yapalım. Burada şey yapalım, sonlandıralım. Yani zor yani, zor yani. Bir kelime yok yani, konuşacak kelime de yok. Yani o anlatacak bir şey yok, konuşacak bir şey gelmiyor. Ya,
Evet, deprem bölgesinden ilçelere de, illere de pardon, nakiller oldu.
ilçelere.
Öğrenci olarak nakiller oldu.
Onların bir hem oranın psikolojisi, hep yeni bir şehire geliyorlar. Oraya bir adaptasyon, yeni bir okul, adaptasyon, yeni bir çevre, adaptasyon. Ya çocuklarımıza da Allah yardım eylesin, öğrencilerimize de.
Aynen. Ailelerini kaybedip gelenler var. Anne baba olmuyor, kardeş olmayabiliyor. Hani çok canlar gitti. Çok da canımız yandı açıkçası. Ben oğlumu ilk okula başladıkları gün artık hani bir hafta ertelendi. Yani ben ne kadar çocuğumun huyunu bilirsem bileyim, ben gene de oğlumu uyardım.
Annem dedim karşıdaki gelen hani deprem bölgesinden gelen olabilir. Anneciğim hiçbir şekilde rencide edici hiçbir şekilde konuşma yapma. Eğer konuşma yapan olursa da anne beni uyarmana gerek yok. Anneciğim ben seni biliyorum ama gene de ben anne olarak seni uyarayım. Ama sen hani karşı taraftan başka arkadaşlarına yani gerçekten bilip bilmeden hani itici, kırıcı kelimeler kullanabiliyorlar.
Yardımcı ol dedik yani. Destek ol.
Eğer arkadaşlarından da çevrenden bu şekilde olursa da kolla, kız erkek fark etmez. Anne ben biliyorum zaten dedi. Hiç uyarmana gerek yok. Yani teşekkür ettim oğlum açıkçası. Hani uyarmama gerek olmadan bile hani kendinin bilinçli bir genç olduğunu, birey olduğunu bana hissettirdi.
Birey genç.
Hani bütün çocuklarımızın hepsinin bu şekilde olması gerekiyor. Ha, kendi sınıflarına bir nakil olayı olmamış. Meslek lisesi olduğu için mi artık nasılsa bilmiyorum.
Olabilir belki de.
Genelde düz liselerde ilkokullarda falan çok bayağı bir nakil gerçekleşmiş. Allah gerçekten yardımcıları olsun. Bu arada da bu deprem şeyiyle de kira fiyatlarını da arttırdılar.
Şimdi bu yönde de devletin çalışmaları var. Yani biraz geç kalındı diyelim ama böyle fahiş artışlara, fahiş şeylere istemeleri şimdi hapis cezası falan çıkartılacak diye bir haberlerde gördük.
Uygulansın. Sonuna kadar aynen gerçekten
Uygulansın yani sonuçta şimdi adam 9 bin liradan ağzını açan herkes ağzını açan 9 bin liradan ya 4 bin liralık eve 9 bin lira fiyat veriyor istiyorlar.
2000 liralık 3000 liralık evi bile yani en şey aynen.
Ya bunları tabii bunları yani şey yapılsın yani ihbar edilsin, söylensin yani. Ya hiç olmazsa ya şu an ben burası için konuşuyorum. Burası aldı başını gidiyor yani.
Evet.
Bu bölgelerden gelen kardeşlerimize yani şimdi burada ev tutmaya çalışıyorlar. Ağzını açan 10 bin liradan açıyor yani.
Ya eşyası olmayanlar var, maddi destekleri olmayanlar var.
Zaten eşyalı eşyalı ev zaten ben yani en aşağı 15-20 bin lira fiyat istiyorlar bir aile için.
Evet.
Yani bunların tabii önüne geçilsin.
Hani birkaç aileyi bir eve sığdırmaya çalışıyorlar. O da hani bu şekilde kendilerince çözüm bulmaya çalışıyorlar ama gerçekten çok zor. Gerçekten Allah yardımcıları olsun. Hani bir evim olsaydı ekstradan, hani bir ikinci evim olsaydı verir miydim? Hiç düşünmeden verirdim.
Zaten benim ahtım var zaten.
Hiç düşünmeden verirdim. Gerçekten ne kira ne bir şey, elimden geldiği kadar da destek yapmaya çalışırdım. En azından benim evimde bir Tencere yemek kaynıyorsa illaki bir tasta.
Ya olur da bir evim olur, ikinci evim olur. Benim o öyle bir şeyim var, hakkım var. Hani bir kendi evim olur. Ayrıca bir ev daha alırsam olursa diye öyle bir şeyim vardı. Zaten ben bir yıl kira almayacağım zaten. Hani bu konu şeyle değil yani deprem bölgesi olur veya olmaz o şey değil. Kendi hani iki tane evim olur alırsam da yani Allah izin verir olursa da zaten birini kiraya versem bile zaten ben bir yıl kira almayacağım zaten. Öyle bir şeyim var benim. Çünkü biz
Bu pandemide de aynısını yaptılar. Covid döneminde de aynısı yapıldı. Yani bizim yani gerçekten fırsatçı insanlarımız Allah bildiği gibi yapsın. Allah gözlerini doyursun. Ne diyeyim? Gerçekten zor. Ama dediğim gibi birlik beraberlik olma günüydü. Çok destek olanlar var. Çok yardımcı olanlar var. Oldular da, oluyorlar da, hala devam edenler var. Yani biz Türk milletiyiz. Hani birlik beraberlik, hani köstek olan da oldu. Yani yardımlarda çok absürt gönderimde bulunanlar oldu.
ya çok çok neyse. Evet.
Allah'ım yarabbim, gülelim mi ağlayalım mı ben bilemedim yani açıkçası da.
Hele bir de yağmalama olayları oldu.
Aynen.
Yani hele onlara zaten hiçbir şey demiyorum. Onları Allah Teala'ya havale ediyoruz hep beraber. Yani yazıktır, günahtır.
Aynen.
Yani söyleyecek söz de yok.
Allah gerçekten herkesin yardımcısı olsun. Bu saatten sonra da Allah bir daha göstermesin diyelim. Bugün böyle konuşmalı videomuz oldu. Bundan sonrakilerde de elimizden geldiği kadar videolar paylaşmaya çalışacağız. Saygı çerçevesinde, doğru mu?
Tabii ki.
Aynen. Bu akşam bu kadar. <laughs> Konuşamıyoruz artık. Yani hani cümlelerimizi seçe seçe kullanmaya çalışıyorlar. Çalışıyoruz.
Ha bir de bir şey diyeyim aklıma. Bir önceki videoda ben biraz sinirliydim. Bundan 15-20 önce attığımız bir videoda. Bazı orada ağır kelimeler kullanmış olabilirim. Ama hakikaten çok kızdım bu yağmalamalardan dolayı. Sinirlendim. Bayağı bir sinirliydim. O yüzden sizden tekrar özür dilerim. Hepinizden. Yani o an yani o sinirli şey o çıkmış olan kelimeler vardır ağzımızdan. Hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın, tekrardan özür dilerim.
Sürçülisan ettikse affola. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.